Türk Toraks Derneği'nin bu yıl ikincisini gerçekleştireceği Halk için Akciğer Hastalıkları ve COVID-19 Kongresi'nde ben de varım. Akciğer hastalıkları ve COVID'in birçok yönüyle tartışılacağı bu kongrede halkımıza alanımızla ilgili bilgilendirmeler yapmayı hedefliyoruz. Geçen yıl oldukça ilgi gören ve halen videolarının izlenme oranlarının çok yüksek olduğu bu konularda güncel bilgileri paylaşacağız. Küresel salgının başından beri COVID-19 ile ilgili bildiklerimiz değişti ve gelişti. İlaçlar konusunda, uygulamalar konusunda farklılıklar oluştu. O yüzden güncel bilgileri edinmek için bu kongreye katılmanızı öneririm. Biz de meslektaşım Doktor Öner Dikensoy ile beraber 27 Şubat 2022 tarihindeki oturumumuzda COVID'i evde geçirirken neler yapmalı, nelere dikkat etmeli sorularına yanıt arayacağız.
Pandemi döneminde sadece ülkemizde değil, dünyanın en gelişmiş ülkelerinde dahi sağlık sistemi üzerinde oluşan yük nedeniyle hastaneler doldu taştı ve çoğu hasta hastaneye ulaşmakta, hekimine ulaşmakta çok ciddi sorunlar yaşadı. İşte tam da bu noktada pandeminin çok doğru yönetilebilmesi için en önemli konulardan biri olan hastaneye ne zaman gitmeli, her zaman hastaneye gitmeye gerek var mı? Evde COVID takip edilebilir mi? Ve evde COVID'i takip etmek için, COVID hastalığını takip etmek için kritik noktalar nelerdir?
Bu zamana kadar en çok duyduğumuz sorular arasında yer alan bu soruların yanıtlarını halkımızla paylaşacağız. Özellikle karantina döneminde evde geçirilen COVID sürecinin bir takım kaygılara yol açtığını, çok farklı seyreden hastalıklarda sık sık sağlıkla ilgili soruların hekimlerden yanıtlarının arandığını biliyoruz. Hatta teletıp uygulamaları bunun için oldukça iyi bir araç. Biz de bu oturumumuzda en sık sorulan soruları derleyip COVID'i evde geçirirken yapılması gerekenleri sizlerle paylaşmak istiyoruz. En önemli kısmı hangi aşamada hastaneye yatmak gerektiği. O zamana kadar kullanılacak tedaviler, alınacak önlemler belki de hastaneye yatış gerekliliğini ortadan kaldıracak. Eğer hastaneye yatış artık gerekiyorsa o zaman da vakit kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna gitmenin yollarını konuşacağız. Oturumumuza katılmakla, bizi çevrim içi izlemekle bu sorulara yanıt bulabileceğinizi düşünüyorum. Onun için lütfen takviminizde 26-27 Şubat 2022 tarihini, o hafta sonunu Türk Toraks Derneği'nin Halk için Akciğer Hastalıkları ve COVID-19 Kongresi'ne ayırın.
2 senedir pandemi sürecinin süresince çok başarıyla yürütmüş olduğumuz Bu halkı bilgilendirme konusundaki önemli adımlardan biri olan Halk Kongresi'nin ikincisinde 26-27 Şubat tarihlerinde sizlerle buluşmak, online olarak sorularınızı yanıtlamak ve birlikte olmak için sabırsızlıkla beklemekteyim.
Orada görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.